En Derine kanalından herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, merak ettiğiniz video yeni tekneyi tanıtır mısın diye soranlar olmuştu. Tabii ki yeni tekneyi sizlerle e, paylaşmak istiyordum fakat misafirlerim vardı. İki aydır düzgün video çekemedim. Hatta bir önceki video e, tekne almaya gidiyorum adlı videoyu da e, daha sonrasından toparlayıp sizlerle paylaşabildim arkadaşlar. Tekne bu vaziyette değildi öncelikle. Aldığımızda çok daha farklı bir durumdaydı. E, bu yerdeki tik kaplamalar, işte suni tik kaplamalar yoktu. E, içerisinde e, bu dışarıda duran paspaslar vardı arkadaşlar ve güneş onları burada eritmişti. Altına zit vermişti ve çıkarmak imkansız diyenler olmuştu. Ama e, yaklaşık olarak yüz yirmi litre e, tiner kullanarak onları tamamen temizledik ve teknemizi e, bu hale getirdik. Ama nasıl getirdik? Tabii ki hiç kolay olmadı. Bu aksesuarlar yoktu. Burası renkli değildi. Burayı araba boyasıyla boyadım arkadaşlar. E, bu şekilde. Ama öncelikle teknemizi bir sizlere tanıtayım. E, teknemizde Honda sistem mevcut. Tamamen her şey, e, tüm sistemi pitotuna kadar, hız pitotuna kadar hepsi Honda sistemle donatılmış durumda. Arka kısımda e, tatlı su tankımız var. İçerisinde büyük bir livar var arkadaşlar. Kapak bu tarafa doğru açıldığından dolayı e, orayı gösteremiyorum. Bu tarafında yakıt tankı var. Yaklaşık yüz litrelik bir hacme sahip içerisi. E, oradan da yakıtımızı dolduruyoruz. Burada yine balık kovamız. E, tabii ki yol aldığımızda bu arkaya e, gene hani e, balık tutarken arkaya balık atıyoruz. Bunları ben size balık tutarken göstereceğim. Arkaya büyük balıkları atıyorum. Orada biriktiriyorum. Daha sonrasında da işte mezgit alsak mezgiti buzlu kovaya koyuyoruz. İşte diğer balıkları ayırıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Burada hemen alt kısmında e, minderin altında e, bir livar dolabımız var arkadaşlar. Bu livar dolabı içerisinde e, dört beş tane akü alacak kadar bir alan var. Şu an içerisinde iki tane akü var. Maalesef anahtarlarını evde unuttuğum için oraları açamıyorum. Sadece kameranın anahtarını alıp gelmişim. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Şurada yerde bir krom ayrıntı var arkadaşlar. Burada e, bir erişim kapağı yaptık. Orada bir delik vardı. Büyük ihtimal bu delik e, portatif bir masanın e, yuvasıydı. Fakat zamanla oradan kopmuş gitmiş. E, paspasla da üzeri örtülmüştü. Biz oraya krom bir ayrıntı taktık. Krom erişim kapağı taktık. Hemen burada bir livar kapağımız, dolabımız daha var. İçerisi çok geniş ve kesinlikle su almıyorlar arkadaşlar. Oraya da yine malzemelerimizi koyup kilitliyoruz. Yerde bir e, erişim kapağımız daha var. Bunun altı boş. Kesinlikle sintineye inmiyor. E, sintineye e, giden bir bölümmüş gibi duruyor. Fakat değil. Gene bunu güçlendirdik. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir alan var burada. Teknemizi aldığımızda bir tane sintine pompamız vardı. Hemen motorun alt kısmında sintine e, bölümünde duruyordu. Biz bir tane oradaki sintine pompasını güçlendirdik, e, yükselttik. Buraya bir tane sintine pompası koyduk. Bir tane de iç kısımda burunda e, bir sintine pompası var. İhtiyacımız olacak mı, olmayacak mı bilmiyorum ama biz yine de koyduk. Hani her, her ihtimale karşılık işte bir kaza oldu, çatladı, oradan su almaya başladı falan. E, hani destek versin amacıyla, güvenlik amacıyla E, bir sintine pompası da oraya ekledik. Teknemizde altı tane usturmaça bulunuyor. Buraları kapladık. Ha, minderler. Ee, arkadaşlar minderler bu şekilde değildi. Eski fotoğraflara ulaşabilirsem video içerisine e, bu minderlerin eski halini ekleyeceğim. Şu ortada minder eksikti. Şu arka yaslanma yerleri sağ ve sol yoktu. Sadece arka kısım vardı. E, bunları da tamamen sıfırdan yaptırdık. Onun haricinde neler yaptık başka? Burada bir tane güneş tentemiz vardı. Fakat güneş tentemiz küçüktü. Şuradaki görmüş olduğunuz ayaklar eski güneş tentesine ait olan ayaklar. Yaklaşık olarak bir seksen bir doksan civarında bir büyüklüğe sahipti. Fakat biz e, bunu büyüttük arkadaşlar. iki buçuk metreden biraz daha büyük bir e, tente yaptırdık. Tamamen kromdan. Trabzon'da krom fabrikasında bunu yaptırdık arkadaşlar. Piyasada baktığımızda otuz bin lira, otuz beş bin lira, kırk bin lira tente fiyatları almıştık. Ama biz çok çok daha uyguna yaptırdık. Böyle tente yaptırmak isteyenler olursa mutlaka bizimle iletişime geçebilirler. Kendileriyle yardımcı olmaya çalışırım. Teknenin ön kısmı, ön kısmına baktığımızda ön tarafta yine bir çapa dolabı var. Ve burada iki kişi oturup rahatlıkla e, balık tutabiliyor arkadaşlar. Zaten zamanla hani bunları size göstereceğim. Hiç balığa çıkmıyor muyum da video çekmiyor muyum? Hayır, balığa çıkıyorum. Bir aydır çok güzel tirsi vardı. E, çok güzel tirsiler yakaladık. Fakat e, yeni tekne aldığımızdan dolayı çok fazla misafirimiz oldu arkadaşlar. Misafirlerden e, dolayı e, video çekmeye zaman bulamadım. Arka kısımda yine bir ayrıntımız var. Burada e, olta tutucular ekledik. Bunlar yine aynı fabrikada. Bu tenteyi yaptırdığım fabrikada e, bunlar yapıldı arkadaşlar. Arkaya üç tane olta tutucu taktım. Onların da fiyatı piyasadaki fiyatlarının yarı fiyatı arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel. E, kromdan harika e, bir işçilik çıkardılar. Çok güzel. Bunlardan ben dört beş tane daha e, sipariş verdim. Teknenin ön kısmına da iki tane eklenecek. Ve şu direklere de kenarlardan birer tane daha koymak istiyorum. Yine burada kakıcımız var. Tekne büyüdükçe kakıç ihtiyacı oluyor. Ve benim en çok sevdiğim alana geliyoruz arkadaşlar. Teknemizin kamerası. Kameranın anahtarını alıp gel, geldim dedim ya. Hani bir onu unutmadık. Arkadaşlar kameramız bu şekilde. Şöyle üst kapağı açılıyor. İçeride işte uzanmak istiyorsak, sabah erken balığa gelmek istiyorsak. Bu arada kusura bakmayın, içerisi biraz e, kalabalık. Dağınık değil ama biraz malzemeler koyduk. Balığa çıkma niyetim vardı. İşte oltaları falan e, getirdim. Koydum. İçeride e, masamız var. İçeride buzdolabımız var arkadaşlar. Dolabımız gazlı bir e, buzdolabı. Elektrikle çalışıyor. Gazlı, hani e, kullananlar varsa biliyordur. E, fazla soğutan, yani iyi şekilde kaliteli e, soğutma yapan bir buzdolabından söz ediyoruz. Şöyle iç hacmi oldukça geniş arkadaşlar. Burada bir tane de tuvaletimiz vardı. Fakat ben tuvaleti söktüm. Çünkü ben kasetli tuvalet sevmiyorum. Kasetli tuvalet teknede <laughs> koku yapıyor arkadaşlar. Koku oluyor. Benim de hoşuma gitmiyor. Hani zaten teknede böyle gelip de bir gün, iki gün, üç gün kalıp zaman geçiren biri değilim. Ondan dolayı Tuvaleti söktüm ve e, depoya götürdüm. Dezenfekte ettikten sonra depoya kaldırdık. Böyle kenarda iki tane cam var. İçerisi geniş. Şu yastıkların olduğu yerde arkadaşlar arkada gene e, can yeleklerimiz var. Arkada malzemelerimiz var. Önüne yastıkları koydum ama burada rahatlıkla üç kişi çok rahat oturuyor arkadaşlar. Yani böyle sıkış sıkış değil. Rahat rahat üç kişi, hatta burada üç kişi durduk biz. Nasıl durduk? E, tekneye gelmiştik, balığa çıktık. Kenara geldik. Tekneyi bağlıyoruz. O esnada e, sağanak yağmur başladı. Sağanak yağmurla beraber biz içeri girmek zorunda kaldık. O gün de bu tente gelmemişti daha. Eski tenteyi ben sökmüştüm. Tentemiz de olmadığından dolayı buraya girdik arkadaşlar. İçeride biz iki saat üç saat kadar muhabbet ettik. Daha sonrasında yağmur kesti ve tekneden çıktık. Bu ayrıntıları daha sonrasında tabii ki e, biz ekledik. Başka neyimiz var teknede? Teknede bir tane de e, lavabomuz var. Ocağımız var. Gazlı ocağımız var arkadaşlar. Altına gene bir e, kapağımız var. İçerisinde işte malzemeleri, temizlik malzemelerini iç kısmında muhafaza ediyoruz. Bunları size zamanla göstereceğim. Hani nasıl kullanıyoruz, ne yapıyoruz, neler yapıyorum teknede. Bunları sizlerle paylaşacağım. Yine bu kenardaki bardak ve küllük tutucu ayrıntılarını ben ekledim. Yoktu arkadaşlar. Kesinlikle yoktu. Arkada bayrak direği vardı. Onu söktük, yeniledik. İşte arka tarafta yine e, merdivenler vardı. Şurada bir merdiven. E, o eski merdiven duruyor hala. O alttan vidalandığından dolayı arkadaşlar tekneyi kışlaya, kışlam, e, kışlamaya çektiğimde e, yani bakıma aldığımda o e, merdiveni alttan sökeceğim ve deliklerini kapatacağım. Burada gene bir merdiven vardı. Merdiven oradan söktüm. Yenisini yaptırdım. Gene bu kromları, bu tenteyi yaptırdığım fabrikada o merdiveni yaptırdım. Neden söktüm eski merdiveni? Kötü durumda mıydı? Hayır, kötü durumda değildi. E, fakat iki tane sebepten dolayı, en önemlisi e, merdivenin uzantısı, yani kapandıktan sonra alt kısmındaki menteşeleri su içinde kalıyordu arkadaşlar ve tekneyi sürdüğünüzde e, o merdivende denize sürtüyordu ve arkada dalga çıkarıyordu. Hani teknenin tabii ki gidişini etkiliyor bu. Ondan dolayı ve teknenin basamakları ahşap olmadığından dolayı söktürdüm. Çünkü e, teknede merdiven kullanan varsa biliyordur mutlaka. E, ahşap olmayan merdivenlere bastığınızda ayağınız kayabiliyor. E, rahat basamıyorsunuz. Ayağınızı rahatsız ediyor. Böyle düz bir alan istiyorsunuz basmak için. Ondan dolayı böyle bir merdiven yaptırdım. Yine merdiveni üçte bir fiyatına yaptırdım arkadaşlar. Böyle teknenize krom, merdiven, işte olta tutucu, tente yaptırmak isteyenler varsa teknelerin ölçülerini alsınlar. Bu video altına yorum yazsınlar. Ben yardımcı olmaya e, çalışacağım.
Teknemiz çok güzel arkadaşlar. Dengeli, altı buçuk metre, iki yüz yirmi santim genişliğe sahip. Bu teknenin sadece bakın ön kısmını kullanmadan sadece şu kısımda, yani şurası şöyle dahil, bu tekneye on bir kişi bindik. Yani on yetişkin, bir tane çocuk sayılır. Yani on dört on beş yaşlarında bir çocuk vardır aramızda. O da gerçi artık çocuk sayılmaz da biz öyle söyleyelim. on bir kişiydik. on bir kişi burada ortaya masa kuruldu ve çok güzel seyahat yaptık. Teknemizde tabii ki hani ses sistemi vardı. Fakat ses sistemi e, iyi değildi arkadaşlar. Ses sistemini söktük. Ben Sony'nin e, Marine ses sistemini koydum. üç yollu hoparlörler. İşte teyip e, Sony oldu fakat ben teybi de getirmedim. Teybin kafalığı sökülüyor. Teknede bırakmıyoruz biliyorsunuz. E, teknede teyip kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Aksesuarları söküyoruz ve yanımızda götürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yani te- teknede değerli bir şey bırakmıyoruz. Yani oltaydı, işte teyipti, e, yakıt bidonuydu falan, bunları bırakmıyoruz, alıp götürüyoruz. Burada bir sıkıntı olur mu? Hayır, burada hiçbir sıkıntı olmaz. Kimse kimsenin teknesine çıkmaz. Ama biz yine de önlemimizi alalım. Öyle ol ortaya bir şey koyarsanız arkadaşlar, insan içinde hırsızlık yapmak olmasa da teşvik etmiş oluyorsunuz. Bunlara hiç gerek yok. Teknemizde işte sigorta paneli, ee, ön tarafta e, aydınlatmalarımız, yanında aydınlatmalarımız, iç aydınlatmalar, arka havuzlukta yine şöyle aydınlatma var. Burada e, duş başlığımız, hidraforumuz, arkada gene tatlı su tankının olduğu yerde e, hidrafor var mevcut. Onlar hep değiştik arkadaşlar. Bunları hep sıfır taktık. Eskilerini söktüm, attım ve yenilerini taktık. Gene arkaya e, bu tik ayrıntıları ekledik. Çok uğraştık ama sezonun ortasında bu tekneyi aldığımızdan dolayı e, geçici olarak bunları yaptım. Şimdi biz Ocak ayında bu tekneyi ve benim tekne, yani merak ediyorsunuz, onu satmadım arkadaşlar, <laughs> duruyor. Onunla gene balığa çıkıyorum bu arada. Bu tekneyi kışlık bakıma aldığımızda e, bu teknenin bütün aksesuarları sökülecek. Yani bu gaz koluydu, direksiyonuydu, hız göstergeleriydi, işte kadraj bilmem ne hepsi. Bu ön cam ayrıntı, burası simsiyah bu arada, onları söktük, yeniledik. Gene sökülecek. Bu kromların alayı hepsi çıkacak. Bu kapakların hepsi yerlerinden çıkacak arkadaşlar. Ve teknemizin içini ve dışını yine araba boyasıyla profesyonel bir ekiple e, boyasını yaptıracağız. Ve daha düzgün, daha temiz bir e, tekneye sahip olacağız. Eski e, aksesuarlarını, yani şu en son yaptırdığımız aksesuarları tekrar tekneye takarak e, teknemizi denize atacağız. Tabii bu arada motor bakımımız yapılacak arkadaşlar. Motor bakımı da yapıldıktan sonra tekrar e, kış kışın yine balık peşinde olacağız. Teknemizde bir eksik var. Radar yok. Ve bu tekneyi sudan çıkarmadan radarını monte yapamıyorum arkadaşlar. E, su içerisinde daha önce Radar takmayı denedim başka bir tekneye. Ama e, olan tabii ki oldu. Ne oldu? Elimizdeki e, şarjlı tornavida maalesef ki arkadaşlar e, suyun içine girdi ve bozuldu. Tabii ki oradan bir tecrübemiz oldu. Şimdi balığa nasıl gidiyorum bununla? Şimdi hiç bilmediğim noktaya balık arıyorsam öncelikle benim avcıyla gidiyorum arkadaşlar. Küçük tekneyle gidiyorum. Onunla av yapıyorum. Ama diyelim ki bugün tirsiye çıkacağım ve benim belirlemiş olduğum noktalar var. Bu noktalar zaten benim ezberimde arkadaşlar. Balıklar hep o noktalarda. Diğer videolarda izliyorsanız biliyorsunuzdur. O noktalara çekiyorum ve bu noktalardan balıkları e, avlamaya çalışıyorum. Şimdi mesela e, bugün biraz rüzgar var. Büyük ihtimal geldim ama e, balığa çıkmayacağım büyük ihtimal. Ben sabahki havayı kontrol edeceğim. Eğer sabah e, deniz güzel olursa, istediğim gibi olursa, dip akıntısı da istediğim gibi olursa sabah erkenden balığa çıkacağım. İnşallah sizlerle beraber biraz tirsi tutarız. Eğlenceli bir video yaparım inşallah. Ee, bakalım neler olacak bilmiyorum. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Teknemiz bu şekildeydi. Kusuruma bakmayın tekrar. Ee, video çekmek için biraz geciktik arkadaşlar. Maalesef misafirlerimizden dolayı ee, bu şekilde oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiysek videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.